Bilal oğlum ödevini neden yapmadın?
Hocam sular yoktu, o yüzden yapamadım.
Evet, sınıfımızda bugün saçmalama sırası Bilal'de. Oğlum dersin sularla ne alakası var? Defterlerinin yapraklarını beyazlasın diye çamaşır suyuna yatırdığında sular olmadığı için durulayamadın mı?
Yok hocam, defter yaprakları çamaşır suyuna yatırılır mı yani? <laughs>
Oğlum bu zeka seviyesiyle ben sizden her şeyi beklerim ya. Sular yoktu diye ödev bahanesi sunan adam her şeyi yapabilir. 2 gün sonra siz güneşe kafa atmaya falan da kalkarsınız.
Yok hocam, güneşe nasıl atalım kafa, çok uzakta yani, yetişemeyiz ki.
Ha yetişsen atacaksın yani. 3,5 milyon derece sıcaklıkta olması senin için önemli değil.
Hocam konu nereden nereye geldi, ne alakası var şimdi güneşle bilmem neyle olayın.
Oğlum işte sizin hayatınız saçmalık. Sular gitti ödev yapmadım diye bahane sunan adamın muhabbeti de böyle olur işte. Muhabbet senin yüzünden buraya gidiyor. Oğlum sular yok diye bir insan neden ödev yapmaz ya? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bir mantığa oturtamıyorum ya. Hadi elektrikler gitti diyorsunuz bir nebze yani de. Bu nedir ya? Salak yerine koyuyorsunuz insanı.
Hocam anlatayım da dinleyin o zaman. Annem su faturasını ödemem için bana para vermişti. Ben de o parayı gittim arkadaşlarla yedim. Ondan sonra gelip tabii ki biz faturayı ödemeyince suları kestiler. Suları kesince de tabii evde de bir sürü bulaşık vardı, çamaşır vardı. Annem de bana akşama kadar alt komşudan su taşıttı. Akşam üzeri de yorgunluktan bırakın ödev yapmayı, ağzımı açacak, kolumu oynatacak halim yoktu.
Evet arkadaşlar, yeni din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeniniz benim. İsmim Osman. Şöyle sağ baştan siz de isimlerinizi söyleyin bakalım, tanışmış olalım.
Hocam benim ismim Fatih.
Oo çok güzel Fatih. Tanışma faslı bitip derse başladığımızda bize bir Fatiha suresi okursun artık. Senin ismin ne kızım?
Benim ismim de Kevser hocam.
Kevser. Ne güzel isimdir o Kevser ismi. Kevser suresini biliyor musun peki?
Biliyorum hocam.
Tanışmamız bitip derse başladığımızda sen de bize Kevser suresini oku bakalım o zaman. Senin ismin nedir evladım?
Hocam benim ismim Yasin. Yalnız arkadaşlar bana kısaca Subhaneke derler. Oğlum şu kumandayı uzatır mısın? Anne bir dakika, çok önemli bir işim var telefonda. Bitireyim hemen uzatacağım. Allah kimseyi evladının eline düşürmesin ya. Anne bir dakika işim var dedim, başka bir şey demedim, tamam vereceğim. Bir de diyorlar anne hakkı ödenmez. Bunlar anne hakkını ödemek için hiçbir şey yapmıyor ki. Elini bile kaldırmıyor. Ya ne hakmış arkadaş ya. Kola şişesinin içinden çıktın değil mi sen? Kola şişesi büyüttü değil mi seni? 9 ay karnında taşıdım ben seni. Anne hani ben 8 aylıktım. Sus, anneye yalancı mı diyorsun sen? Anne Allah'ını seversen Face'te bir şeye bakıyordum. Tamam sonra kumandayı vereyim dedim. Olayı nereye getirdin ya? Face dedin de aklıma geldi, hep soracağım unutuyorum. Bu ben Face'e giriyorum ya. Orada her cümlenin sonuna AMK yazıyorlar. Ne demek o?
Ne demek mi? Anne ben sana bir ara açıklarım onu, sen boş ver.
Ben de yatsam olur mu?
Ya anne boş ver dedim ya ya.
Sesini yükseltme anne. Hadi yat, saat kaç oldu bak.
Anne koskoca adam oldum ya, ben yatacağım saati bilmiyor muyum?
Sabah okulun var hadi. Akşam yatmıyorsun, sabah kalkmıyorsun.
Anneciğim uykum yok.
Yatağa yatarsan uykun gelir.
Anneciğim uykum yok dedim.
Yatağa yatıp üstüne yorganı çekersen uykun gelir.
Anne Allah'ını seversen uykum yok yok.
Yatağa yatıp üstüne yorganı çekip gözlerini kapatırsan uykun gelir.
Hayır öyle gelmez uykum ya.
Yatağa yatıp üstüne yorganı çekip gözlerini kapatıp koyun sayarsan uykun gelir.
Anneciğim uykuyla ilgili sana cevap vermeyeceğim artık.
O telefonu elinden bıraktığın anda uykun gelecek zaten. Bırak artık şu telefonu sabahtan beri elinde. Ne anlıyorsun ona bakmaktan? Ne var onda bu kadar? Yeter. Radyasyon yayıyor. Hasta edeceksin kendini sonunda.
Anne dayımlar Uludağ'a gitmişti ya. Orada çektikleri fotoğrafları atmışlar. Onlara bakıyorum.
He, dur o zaman gözlüğümü alıp geliyorum ben de.
Nuri amca merhaba, kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkürler Ahmet, hoş geldin.
Soracaktım ben Nuri amca. Kilosu 7 liradan 8 kilo şeker, 5 liradan 9 kilo pirinç, 8 liradan 10 kilo un kaç lira eder?
Evladım bu senin söylediğin fiyatlardan satmıyoruz ki biz şekeri pirinci unu. Bir de sen bu kadar ağır yükü nasıl götüreceksin?
Sen ağırlığına bakma Nuri amca. Sen fiyatların toplamını söyle bana. Bu benim matematik ödevim.
Lan oğlum daha Hayri'den yeni kurtuldum, bir de sen mi çıkacaksın benim başıma ya? Ödevi öğretmenler anne baba yapsın diye verir. Bakkal yapsın diye vermez. Hadi git annene babana sor. Sevgilim var ya, dün gece hep seni düşündüm.
Ama şımartıyorsun beni. Anlat bakalım nasıl düşündün?
Ya hep aşkım sevgilim diyorum ya. Telefonu da aşkım diye kaydetmişim. Adını unuttum. Yemin ederim sabaha kadar adını düşündüm.
Ya hem gerizekalısın hem öküzsün ya. Hadi gerizekalısın, ismimi unuttun. Niye gelip bana söylüyorsun, bir de benim sinirimi bozuyorsun?
Aşkım bir günde hakaret etme bana ya. Bugün sevgililer günü, lütfen kavga etmeyelim. Ne oldu, titriyorsun, üşüdün mü sen?
Evet, iyice hava soğudu.
Sen de benim gibi kalın giyinseydin üşümezdin aşkım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Millet sevgilisine üşüyor diye ceketini falan verir. Bu gerizekalı da yarım aklıyla bana akıl veriyor. Seni ben Nusret'e götüreceğim.
Neden aşkım? Sevgililer günü diye baş başa yemek yemek için mi?
Hayır, Nusret öküzlerden anlar. Senin öküzlüğünü tescil etmek için götüreceğim.
Aşkım bana öküz diyorsun ama sana hediye almıştım bak, onu verecektim şimdi.
Hediye mi aldın? Aşkım ya niye zahmet ettin ki? Sen zaten hediyesin bana. Aşkım para kazanabilmek için zor şartlarda çalışıyorsun. Bir de evde tek başına kalıyorsun. Evinin de bir sürü masrafları var. Yani bu sevgililer gününde hediye almasaydın sana kızmazdım, bir şey diyemezdim.
Aşkım vallahi bilseydim almazdım o zaman.
Ya var ya artık ben sana bir şey demek istemiyorum ya. İstemiyorum yani.
Al aşkım aç bakalım, beğenecek misin? Sana layık değil ama.
Ay bana kolye mi aldın? Ne bu, beyaz altın mı?
Yok aşkım, ne altın, gümüş bu.
Bana gümüşü mü layık gördün? Benim senin gözünde değerim bu kadar mı? Ben paha biçilemez hediyelere layık bir kızım. Gümüş ne ya? Altın olsaydı bari. Sen şimdi böyle yaparsan evlenince takıcılardan Çin malı teneke takı alıp gelirsin bana.
Arkadaşlar bu gürültü ne böyle? Öğretmenler odasına kadar sesiniz geliyor.
Hocam ben arkadaşlara susun sessiz olun dedim, beni dinlemediler. Konuşanların ismini yazdım, size vereceğim. Hasan okula gelirken yerde para bulmuş. Onun kavgasını yapıyorlar hocam.
Parayı mı paylaşamıyorlar?
Hayır hocam, para en büyük yalanı söyleyenin olacakmış.
Buse, para en büyük yalanı söyleyenin değil de en yalaka, en ispiyoncu kimse onun olsun deseydik parayı kesin sen kazanırdın.
Sus be, havlama oradan. Yalan atma yarışması yapan kalkmış beni kötü huylu diye kınıyor.
Kendi aranızda konuşmayın çocuklar, birbirinize de hakaret etmeyin. Hasan sen mi buldun parayı?
Hayır hocam, Bilal, Ahmet, ben üçümüz bulduk. O yüzden paylaşamıyoruz.
Arkadaşlar bakın, yerde bulduğumuz bir parayı cebimize atmak yerine gidip sahibini bulmaya çalışmalıyız. Paranın gidip sahibini aramıyorsunuz. Bir de yalan atmak gibi kötü bir huyu kendi aranızda oyun malzemesi haline getiriyorsunuz. O parayı ben bulmuş olsaydım cebime atmak yerine gider sahibini araştırırdım. Bir de arkadaşlar, yalancılık çok kötü bir şeydir. Ben sizin yaşınızdayken hiç yalan söylemedim.
Hocam para sizindir, buyurun.
Para neden benim oluyormuş oğlum?
En büyük yalanı siz söylediniz de o yüzden hocam.
Sen öğretmeninle nasıl konuşuyorsun oğlum? Yürü disipline bakayım, aklın başına gelsin.
Hocam şaka yapmıştım ya. Ben hocam niye böyle sinirleniyorsunuz? Şaka yaptım hocam, şaka lütfen ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa
Arkadaşlar bugün söz yapacağımı söylemiştim. İnşallah çalışmışsınızdır. Yine her zamanki gibi listeden kaldıracağım.
Listeden mi? Yine şimdi beni seçer bu listeden.
Evet Buse gel kızım, sen çıktın.
Geri zekalı yine beni seçti.
Ne diyorsun sen kızım? Bana mı dedin gerizekalı diye sen?
Hocam hep beni kaldırıyorsunuz ama.
Kızım kalkmak istemiyorsan kalkmak istemiyorum dersin. Neden gerizekalı diyorsun? Yürü bakalım müdürün yanına. Buse kızım neden böyle bir şey yaptın?
Hocam bir anda ağzımdan çıktı, çok özür dilerim.
Senin böyle bir kız olmadığını ben biliyorum. Yanlışlıkla olduğunu anlayabiliyorum. Ama daha dikkatli olman lazım. İnsanlarla ilişkilerimizde ağzımızdan çıkana dikkat etmemiz gerekiyor.
Aynen haklısınız hocam.
Öğretmeninle konuşurum. Disiplin cezası almaman için elimden geleni yaparım. Sen de öğretmeninden özür dile.
Tamam teşekkür ederim. Sizden de özür dilerim. Ne oldu tatlım, ne dedi müdür? Müdür var ya ağzıma etti ha. <laughs> Neler söyledi neler. İnşallah annemlere babamlara haber vermezler ya. <laughs> Ne dedi tatlım, hakaret mi etti? Aynen hakaret etti. <laughs> Ben hayatımda kimseden duymadım bu lafları. Dedi senden dedi böyle bir şey beklemezdim dedi. Niye yaptın dedi, böyle niye kötü konuşuyorsun dedi. <laughs> Aynen bebeğim, çok ağır konuşmuş ama takma, boş ver ya.
Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Gidemezsin oğlum. Teneffüste gitseydin aklın neredeydi?
Hocam tuvaletim şimdi geldi, teneffüste yoktu. Telefon alarmı değil ki teneffüse kurayım da teneffüste gideyim.
Bilal sen onu kuramıyorsun ama ben sana kurulmaya başladım bak. Cins cins konuşma, canımı sıkma benim.
Mal herif ya, altıma yapmamı istiyor herhalde.
Kime mal diyorsun oğlum sen? Yürü müdürün yanına bakayım. Bilal öğretmenine niye mal diyorsun oğlum sen?
Hocam tuvaletim geldi, tuvalete göndermedi.
Oğlum derse başlamışsınız, 5 dakika sonra tuvalet izni istemişsin. Eşek kadar adam olmuşsunuz. Daha ne zaman tuvalete gideceğinizi bile bilmiyorsunuz. Pardon, eşek kadar dedim ama eşeklere hakaret ettim. Oğlum eşekler adam olur, siz adam olmazsınız. Evlenme çağına gelmişsin ama zeka kapasiten tuvalete ne zaman gidip gidemeyeceğini bile bilmiyor. Bir de baban yaşındaki adama mal diyorsun. Utanmaz herif. Mal olan sensin oğlum. Sen daha tuvalete ne zaman gideceğini bilmiyorsun. Ananı babanı arayacağım. Disiplin cezası alman için de elimden geleni yapacağım oğlum. Şimdi defol git, gözüm görmesin seni.
Ne oldu kanka, ne dedi müdür? Bir şey demedi ya, baban yaşındaki adama niye hakaret ediyorsun falan dedi. Çok kızmıştır ama ha. Yok ya oğlum, o kadar çok öyle kızmadı ya. Annene babana söyleyecekler mi? Aynen, anana babana arayacağım dedi ama söylerse söylesin, bana ne ya.